Dostlar merhaba. Bugün sizi farklı bir yere götüreyim. Burası Kocaeli'de bulunan Yuvacık Barajı'nın kenarındaki yürüyüş parkuru. Ben buraya Kocaeli'nin Yedigölleri de diyorum. Kocaeli'nin birçok böyle yeşil ve gösterişli güzel yerleri mevcut. Özellikle Bolu Yedigöller'e gitme imkanı bulamayan kişilere burayı tavsiye ediyorum. Tabii Yedigöller'deki gibi rengarenk yapraklar ve ağaçlar sizi karşılamasa da yine gözünüze hitap edecek güzellikler var burada da. Burası İstanbul'a 1 saat veya 1,5 saatlik mesafede. Bu parkur 9 kilometrelik bir parkur arkadaşlar. Genelde çoğu kişinin belli bir mesafeye kadar gidip geri döndüğü parkur. Çünkü tek bir yerden girişi ve çıkışı var. Ben burada parkurun sonuna kadar yürüdüm ve sizler için sonunu da çektim görmek isteyenler için. Parkurun ileriki kısımlarında meyve ağaçlarına da denk gelebilirsiniz. Koparıp da yiyebilirsiniz. Ayrıca bu videoda da gördüğünüz gibi sincaplara da denk gelebilirsiniz. Parkur boyunca çeşitli mesafelerle çeşmeler koymuşlar. Fakat bank hiç yok arkadaşlar. Bank parkurun en sonunda var. Onun için yol boyunca oturmak istiyorsanız sandalyenizi veya serginizi taşımak zorundasınız. Ayrıca parkur boyunca sadece bir yerde tuvalet bulunuyor arkadaşlar. O da parkurun ortalarına denk geliyor. Bank koymamalarının nedeni muhtemelen insanları yürüyüşe teşvik etmek. Parkurun sonuna da koymalarının nedeni muhtemelen oraya kadar insanların yürümesini sağlamak. Hatta bu parkur ilk açıldığı dönemlerde belediye çeşitli etkinlikler düzenlemiş bu parkurla ilgili. Her hafta sonu halkla birlikte yürüyüşler düzenlenmiş ve parkurun sonunda yürüyüşü bitiren halka çorbalar falan ikram edilmiş. Şu an parkurun sonunu izliyorsunuz. Burası parkurun sonu arkadaşlar. Sonunda bulunan banklar. Bayağı birçok bank var burada. Hemen üst tarafında da çeşme bulunuyor. Yakınlarda market veya restoran yok. Buraya gelmek isteyenler önceden alışverişini kendileri yapmak zorunda arkadaşlar. Yoksa burada sıkıntı çekerler. Mangal yakmak ve alkollü içecek getirmek de ayrıca yasak arkadaşlar buraya. Semaver ve tüp yakmaya sıkıntı çıkarmadıklarını duydum. Bence buraya gelecekseniz hafta içini tercih ederseniz daha rahat olur sizin için. Hafta sonu bayağı yoğun oluyor. Parkura girişler ücretsiz arkadaşlar.
Burası da yürüyüş yolunun son etabının ilerisi.
Ayrıca Yedigöller'deki gibi ücretli değil. Bisiklet sürmeyi sevenler için de güzel bir parkur aslında. Videoda gördüğünüz gibi düz yoldan oluşuyor. Sadece bazı yerler inişli ve çıkışlı.
Böyle daha giden bir yol daha var. Fakat buradan öte artık çeşme yok. Banklar da yok.